Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de config nasıl yapılır arkadaşlar, sizlere onu göstereceğim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Play Store'a girip bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Nasıl okunduğunu pek bilmiyorum ama ZArchiver diye okuyorum ben. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar öncelikle. Ve alt kısımdan size vereceğim OBB dosyasını indirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi size verdiğim linkleri indirince buraya giriyorsunuz. İlk önce buna giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Download'a basıyorsunuz. Buradan gerçek config full artı full OBB'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha tıklıyorsunuz. Bir tane daha tıklıyorsunuz ve arkadaşlar OBB dosyamız bu. Yani config dosyamız bu. Ama şu anlık burayla bir işimiz yok. Hemen geri dönüyoruz. Android'e giriyoruz arkadaşlar. OBB'ye giriyoruz. Buradan com.tencent.ig'yi buluyoruz arkadaşlar. Bir kere tıklıyoruz ve ardından buradaki sizdeki dosyayı siliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sildik. Şimdi tekrardan Download klasörüne geliyoruz. Gerçek config full artı full OB, VIP OBB'ye giriyoruz arkadaşlar. Tekrardan tıklıyoruz. Tekrardan tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya kopyalıyoruz. Yani bu dosyanın üstüne geldik, kopyaladık. Arkadaşlar girdikten sonra bu dosyaya bir kere basıyorsunuz. Yukarıdaki dosyaya bir kere daha basıyorsunuz. Bir kere daha basıyorsunuz. Bir kere daha basıyorsunuz. Sonra buradan tekrardan Android'e geliyoruz arkadaşlar. OBB'ye geliyoruz. com.tencent.ig'ye giriyoruz. Sonra alt tarafta, sağ alt tarafta yeşil icon butonumuz var. Yani tuşumuz var. Ona bir kere basıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir işlem gerçekleşiyor. Şu an az önce kopyaladığımız config dosyasını buraya atıyor arkadaşlar. Hemen atsın. Hadi. Tamamdır. Arkadaşlar işlemimiz bu kadardı. Dediğim gibi aşağıda size linkleri vereceğim. İlk önce ZArchiver'ı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra da OBB dosyasını yükleyip bu işlemi gerçekleştirirseniz config'iniz olur. Şimdi oyun 2'yi geçelim azıcık. Arkadaşlar sizlere hilemizin içinde ne var hemen sayayım arkadaşlar. Beyaz adam konfimiz var. Araçlar beyaz gözüküyor. Ve arkadaşlar aynı zamanda hemen grafiklere giriyoruz. Burada 90 FPS geliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dediğim gibi, anlattığım gibi yaparsanız bunlar sizde de olacak. Hemen bir tane oyuna girelim. Bulsun hemen.
Arkadaşlar bir de saymadığım olarak config'in içerisinde arkadaşlar çimleri kaldırma var. Yani çim dediğim bildiğiniz topraktaki çimler. Yanlış anlaşılma olmasın. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın, pek fazla oynayamıyorum. Uzun zamandır da oyuna girmiyorum zaten. Şimdi beyaz adam config'imiz burada çalışmıyor arkadaşlar. Ama bir dakika yatmadan göstereyim size. Gördüğünüz gibi sekmeme config'imiz arkadaşlar bal gibi de çalışıyor. Hemen şöyle azıcık oynamaya çalışalım. Oğlum, ne oluyor lan? Ne olduğunu pek anlayamadım arkadaşlar. Bir dakika yukarıdan oynayalım biz de o zaman diyeceğim. Yan taraftan adam sıkıyor ama. Evet, vuramadık arkadaşlar. Çok güzel. Gördüğünüz gibi sekmeme config'imiz çalışıyor. Tamam, vurduk arkadaşlar. Girelim şöyle, burada yatalım azıcık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatarak 6x sprey atarsanız hiç sekme yok. Sadece burada beyaz adam konfi çalışmıyor ve çim olmadığı için çimler çalışmıyor arkadaşlar. Eskiden çalışıyordu ama sanırsam map'e güncelleme geldiği için çalışmıyor. Bunu da vurduk. Arkadaşlar şimdi yorumlara gelip neden hile yapıyorsun işte milletin emeğini falan yiyorsunuz yazmayın. Çünkü zaten siz yapmayacak olsanız bu videoyu izlemezsiniz diye düşünüyorum. Ama tek yapan da ben değilim yani. Bana karşı yaptıkları için ben de yapmaya çalıştım. Ve sizlere de bunu gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan göstereyim sekmeyi. Hatta şöyle uzak bir yere alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır sekme ve klasik maçlarda işte Sanhok olsun, Erangel olsun, Miramar olsun, beyaz adam konfigleri de çalışacaktır arkadaşlar sizlerde. Videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.